Nefs engerek yılanından bile tehlikeli, sen ölmeden onun arzuları bitmez. Azrail'e bu kalemunun kamuflesini sökmez, terzi de kendi söküğünü dikemez. İnsanoğlu ateş ve sudan oluşan bir mücevher, kalp yanar göz ağlar. Her mümine yasaktır, akıllan ey insan, öteki dünyada ölüm yasaktır. İyilikle yarışın, bunun kaybedeni olmaz. Elbet ömür kaslar gibi yorulacaktır. Onun için gençliğin kıymetini bilin. Size eziyet edene gülüverin. Anlamazsa ondan sonra gülüverin. İçtiğiniz içki ancak başı dönen adamın birkaç tane aynı yarı görmesine yarar. Allah böyle uyarır bu dünyadaki asıl yer ben iken nasıl bakarsın ona diye. Allah aşkı için sarhoşluğu, bırak bu fani dünyaya sarhoşluğu. Allah aşkı için sarhoşluğu, bırak bu fani dünyaya sarhoşluğu.